Bugün de askeri sınav genel sağlıktaki psikolojik kusurlar hakkında bahsedeceğim. Elenmenize neden olacak ruh hastalıkları şunlardır: Psikotik ve bipolar bozukluklar, ağır kişilik bozuklukları, konuşma bozukluğu, madde kullanımı, zeka yetersizlikleri, cinsel kimlik ve davranış bozukluğu, tik bozuklukları, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu. Daha önce depresyon ilacı almak sıkıntı çıkarmaz. Daha önce tedaviyle iyileşmiş diğer psikolojik rahatsızlıklar da sıkıntı çıkarmaz. Konuyla ilgili ekstra sorularınızı yoruma yazınız.